Günaydın. Haydi bugün bayram, kalkın erken. <laughs> Ben erken kalktım çünkü bugün bayram. İlk defa Kore'de bir bayram kutluyorum. Bugün Seollal diye bir bayram. Çin yeni, Çin takvimine göre yeni yıl diye bir şey işte. Çok da bilmiyorum. Çünkü ay yine nefes nefeseyim. Çünkü böyle bayramlarla seyranlarla pek aram yoktu. Neyse bugün erkek arkadaşım dedi ki bizim eve gel dedi. Ailesi beni davet etmiş. Gidip onları selamlayacağım. Yani bir nevi ellerini öpme gibi bir şey bizim kültürümüzdeki. İlk defa yapacağım. <laughs> Nasıl yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ama onların kültürüne saygı duymak lazım. Dedim tabii ki de giderim yani, çağırmışlar o kadar. O yüzden şimdi gidiyoruz. Gitmeden önce bir pasta alacağım. Çünkü kardeşleri böyle iki, iki tane kardeşi var. İkisi de çok güzel okullara girdiler. Birkaç hafta oluyor. <laughs> İşte o yüzden kardeşlerine hediye için pasta alacağım ama dondurmayı çok sevdikleri için dondurmalı pasta alacağım. Hem ben de onu daha çok <laughs> seviyorum. Ben de yemiş olurum. İşte şu an erken gitmemiz gerektiği için böyle koştur koştur gidiyoruz. O yüzden ben yine nefes nefeseyim her zaman olduğu gibi. Artık bu kanalın bir özelliği bu. Bu şekilde video çekmek. Evet gidelim. Eğer çekebilirsem size de göstereceğim şeyi. E, selamlamayı ama büyük ihtimalle olmaz çünkü yani ciddi bir şey. Öyle bir video çekmek ne bileyim. Ama nasıl selamlama yaptığımı göstereceğim. Zaten önce bir öğrenmem <laughs> lazım benim de. Evet gidelim, çok değişik bir deneyim olacak benim için. Birazcık da utanıyorum.
잠시 후 도착 버스는 삼백이십 번 버스입니다.
İlk defa gitmiyorum aslında evlerine. Birçok defa gittim, tanıştık, yemek falan yedik ama bu selamlama olayı ilk defa olacak. Umarım <laughs> güzel olur. 안녕하세요. Şimdi normalde ben pasta almaya gelmiştim ama erkek arkadaşım dedi ki bu pastalar hani uzun süredir burada durdukları için bayatlıyorlar, lezzetli olmuyorlar. Bazen yediğin zaman böyle aa işte çok Uzun süre kalmış tat, yani böyle taze olmayan tat oluyor dedi. Çok sevmiyoruz o yüzden biz kekleri dedi buranın. Ama çok güzel oldukları için ben gerçekten buradan kek almak istemiştim. Ama tabii ki onların ne sevdiği daha önemli olduğu için, hediye olduğu için normal sadece dondurma aldık böyle. Yarım galon muydu? Bir galon muydu? Bir <laughs> galon diye bir şey yok sanırım. İşte en büyük boy aldık ki doya doya yesinler. Şimdi onlar hazırlanıyor ve en sevdikleri tat şeymiş, nane. Ve naneli dondurma çok kötü. Yani diş macunu, bildiğin dondurulmuş diş macunu gibi. Dedim tamam tamam, kek de almıyoruz. Tamam, çilekli dondurma da almıyoruz. <laughs> Ne bileyim ya, zaten hediye <laughs> çok da şey yapmıyorum. Ben kendim için mi alıyorum, onlar için mi alıyorum, karıştı şu anda. İşin içine dondurma girince kendi duygularımı bastıramadım. Ama tamam, onları alıyoruz. Anlaşalım bu konuda. Ben kenarda diğer <laughs> tatlardan yerim. Dondurmayla beraber bunu aldım. Ben sadece H ve Y harflerini alacağım. Diğerlerini göstermeyeceğim. Yani sanki onların baş harfleriymiş gibi böyle kutlama olacak. Yani dondurmanın üstüne mum koymak <laughs> olsun. Bence güzel.
왼손을 위로 해서.
이렇게 내려가면서 이렇게 하고 살짝 다시 보고, 아니 일어, 일어나서 하고 다시.
어, 일어나야지. 한번 하고. 어, 맞아.
Bu şekilde işte bir kere eğilip selam verip kalkıp tekrardan şöyle bir eğilip ondan sonra tekrardan oturmamız gerekiyormuş. Bir kere yapmamız gerekiyormuş. İki kere yapınca e, ölmüşler için oluyormuş. O yüzden kesinlikle bir kere yapmam lazım. Utanıyorum ama gidip bakalım yapalım nasıl olacak. E, yaptım ama en yapmamam gereken hatayı yaptım. Çok komik oldu, eğlenceli oldu ama iki kere yaptım. Çünkü birlikte yapıyorduk. Ben kalktım, baktım o hala yapmaya devam ediyor aşağıda. O yüzden ben de tekrardan yaptım ama bu sefer iki kere yapmış oldum. Ee, <laughs> ama bir şey olmaz. Harçlığımızı aldık. Burada da aynı şekilde hani el, öp- el öpülünce bizde para verilir ya, burada da öyle selamlama yapıldıktan sonra para alınıyormuş. Ee, yaptık, bir daha daha iyi yapmaya çalışacağım ki hata yapmayayım ama güzel bir deneyim oldu benim için de.
엽기 오뎅 착한 맛 메추리알 다섯 개. 됐니? 됐냐고.
아.
아, 대학 축하합니다. 뭐라 그래?
Bitti. Yemeğimizi yedik. Ben şimdi gidiyorum çünkü şu an saat üç buçuk sanırım. Dörtte iş başına gideceğim. <laughs> Gerçekten ay cama tosluyordum valla. Çalışmak istemiyorum <laughs> bir içimde yani. Şu an böyle her yerde bir bayram havası var. Herkes evde falan. Benim böyle gidip çalışmam hiç hoşuma gitmiyor. Yani benim bayramım değil ama yine de insan dinlenmek istiyor. Neyse gidelim çalışalım. Güzel bir gün oldu benim için. <laughs> Yani eğlenceli bir gün oldu. Kız kardeşiyle birazcık yakınlaştık böyle. Çünkü onlar erkekler girdiler odaya. Kendileri takılıyorlardı. Biz de kız kardeşiyle işte mutfakta oturduk, böyle sohbet ettik falan. Öyle ikimiz de köpekleri çok seviyoruz. Öyle ortak yanımız var. Bilmiyorum, hoşuma gitti böyle yakınlaşmış olmamız. Bazen böyle kız kıza da artık buluşmaya falan gidebiliriz belki. Öyle. Böyle bu şekilde size de göstermek istedim Kore kültürünü. Ee, <laughs> aslında bayağı bir video çektim ama ne kadarını koyacağım şu an bilmiyorum. Bir de önce izin almam gerekiyor. Çünkü onları falan da çektim. Eğer izin verirlerse koymuş olurum zaten. Yoksa da artık <laughs> şansınıza küsün. Ama bu şekilde selamlama yapılıyor bu bayramlarda. Akbilimde para olmadığı için şu an yürüyerek gidiyorum. Umarım geç kalmam. Bir de şeyden bahsedeceğim. Bu para alma olayı var ya, harçlık denilen. Bunu normal böyle para gibi vermiyorlar. Size göstereceğim şimdi, bir saniye. Aldım. Çıkartmaya çalışıyorum. Böyle, ay yok bu değil. Bir saniye. Gösterememe keyif. Böyle zarflarda veriyorlar. Bu yıl inek yılı mı, öküz yılı mı öyle bir şey. O yüzden üstünde inekler var. Böyle zarfın içinde para veriliyor. Böyle kapalı. Sanki böyle maaş <laughs> alıyormuş gibi. Ve patronum da bana hediye verdi, biliyor musunuz? Bana getirip gene böyle zarfın içinde bir hediye çeki verdi. O yüzden mutlu oldum. Biliyorsunuz ki önceki videolarımda da bir videoda anlatmıştım. Patronumuz bize para vermişti. Gidin oynayın, hani eğlenin diye. Patronlarım sürekli çok iyiler ve çok şanslıyım. Umarım hayatım boyunca ileride de hep bu şekilde patronlar karşıma çıkar. Gerçekten hep eli çok açık patronlarla çalışıyorum. Ee, de, ikinci patronla mesela şey, böyle bazen çalıştığım zamanlarda şey yapıyordu. Atıyorum üç saatlik çalıştıysam beş saatlik para veriyordu falan. Hani böyle çok fazla çalıştım bugün falan diye böyle ekstra ekstra paralar verdiği oluyordu. O yüzden kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum. Umarım bu şansım her zaman her zaman <laughs> hayatımda üzerimde olur. İleride hani gerçek bir işte çalıştığım zaman işte full time bir şekilde o zaman da iyi e, patronlar karşıma çıkar diyorum. İşten çıktım. Ama çok yoruldum. Bugün bayram olduğu için gerçekten çok fazla müşteri vardı.
Bir an önce eve gitmek istiyorum. Lütfen. Çok yorgunum. Tekrardan merhabalar. Siz şimdi bu videoyu aslında hemen izliyorsunuz ama arasında arada çok fazla bir, bir hafta falan vakit geçti. Hiç video çekmedim. <laughs> Çünkü hiçbir şey yapmadım. Hani hep işe gidip geliyordum. Bugün de yine şimdi işe gidiyorum ama önce bir hastaneye uğrayacağım. Bir şeyler alacağım arada yemek için. Sonra işe gideceğim. Ama bugün arkadaşlarım beni ziyarete gelecekler çalıştığım yere. O yüzden e, aramda onlarla olacağım. O yüzden birazcık heyecanlı, eğlenceli olacak. Yani sıkılmayacağım. Şimdi gidelim hastaneye.
이게 지금 얼마짜리인지 확인해.
감사합니다. 안녕히 계세요. Aldım. İki tane böyle şeyli sosisli sandviç aldım. Sandviç değil de ekmek tarzı bir şey. Şu an yedi dakika <laughs> falan kaldı. Hemen işe gitmem gerekiyor. Ama zaten çok yakın. O yüzden hiçbir sorun yok. Ve dün ilk defa geç kaldım biliyor musunuz? Evde şey yapıyordum, evi topluyordum çıkmadan önce. Ve zaten ikide falan uyandım. Bir de ben böyle uyandım şey diyorum işte, ay sabahın köründe uyandım. Ee, işte çok az uyudum falan. Sonra saate bir baktım iki ama asla öyle hissetmiyordum. O yüzden sa- saate çok çabuk geçmiş. Dedim ben hala işe gitmedim. Saate bir bakayım, bir baktım dördü bir geçiyor ve benim dörtte işte olmam gerekiyordu. Ondan sonra nasıl evden çıktım hatırlamıyorum. Yani sadece telefonumu aldım, üstümü giydim çıktım. Hiçbir şey yapmadım. Yani dişimi bile fırçalamaya vaktim yoktu. Ö- öylece gittim işe yani. Sonra zaten menajer de aramış müdür. İşte dedim açamadım, koşu, koşuyordum diye. Neyse ki ev yakın olduğu için çalıştığım yerle sadece beş dakika geç kaldım. Yani bugün geç kalırsam hiç olmaz. Hemen gitmem gerekiyor. Gidelim gidelim. Hmm, geç kalmadım ve yeni bir kız var şu anda. Barda dedim. <laughs> Çok şey olacak, tuhaf ve yeni insanlarla tanışmak. Ama o şimdi çıkacak, başka bir yeni kız gelecek. İki tane yeni çalışan aldılar. Nasıl olacak hiçbir fikrim yok.
Arkadaşlarım geldi. Merhaba. Merhaba. Birlikte yememiz için ben de pasta aldım. Sonra bu oradan aldığım yemek buydu. Bunu yiyeceğim. Sadece otuz dakikamız var birlikte ama olsun. Şimdi burada bir kek aldık demiştim ya. Bu kek Earl Grey, yani Türkçesi ne oluyor? Yani tomurcuk mu diye geçiyor bize, bilmem. Öyle yani çaylı bir kek ve inanılmaz güzel. Türkiye'de de biz aslında çaylı kek yiyoruz ama bunun gibi değil. Yani bu kreması falan böyle buram buram böyle kokusu geliyor. O kadar güzel. Keşke size tattırabilsem. Bunu Türkiye'de satsak bence çok tutar. 터키에서 이거 팔자고.
음, 벤 보스.
<laughs> Ben tattım.
옐리즈 파스타.
Pastane.
옐리즈 파스타네.
Hmm. Ay gerçekten çok lezzetliydi. Çok beğendim. Bir de indirimli aldık. <laughs> Ben burada çalışıyorum. 할인 받았다고.
아, indirim?
어.
Indirim. <laughs> 할인이야.
İşten çıktım. Tipimden anlaşılacağı üzere. Ee, güzel bir gündü. Yeni çalışanı sevdim. Zaten küçükmüş, iki bin ikili. O yüzden böyle birazcık abla şefkatiyle <laughs> yaklaştım. Beraber çalıştık. Güzel oldu. Bu videoda böyle olsun. Benden bugünlük bu kadar olsun. Umarım keyifli bir şekilde izlemişsinizdir. Size yanlış oldu. Tamam oldu. Umarım keyifli bir şekilde izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.